Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün Sosyal Bilgiler Çalışma kitabımız altıncı ünite etkinliklerini yapıyoruz. Çoktan seçmeli soruları bitirmiştik. Evet, elli üçüncü soruda kalmıştık. Hemen devam edelim. Sosyal, eğitsel kulüp çalışmaları ile ilgili verilen ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlışsa Y yazın diye söylüyor. Sevgili öğrencilerim, öğrencilerin yeteneklerinin farkına varmalarını sağlar. Çocuklar, öğrenciler sosyal faaliyetlerde bulunursa, yani arkadaşlarıyla ortak etkinlikler içerisinde yer alırlarsa ne olur? Kendi kabiliyetlerini, yeteneklerini ortaya çıkarabilirler ve bunun farkına varırlar. Doğrudur sevgili öğrenciler. Planlı çalışma alışkanlığı tabii ki de bütün çalışmalar, grup çalışmaları bize bir plan, program, disiplin kazandırır. Bencillik ve kıskançlık gelişmez. Tam tersine sevgili öğrencilerim ortadan kalkar. Çünkü grup etkileşimi içerisinde birbirimize anlayışlı davranmak zorunda kalırız. Öğrencilere boş vakitlerini etkili bir şekilde değerlendirme imkanı sağlar. Evet, kaliteli bir boş zaman geçirmiş olursunuz. Yardımlaşma ve dayanışma duygusu tabii ki de grup çalışmasında artacaktır. Rekabetçi bir sınıf ortamı sevgili öğrencilerim oluşur mu? Hayır, rekabet değil. Bakın bu yarış e, halinde değil, ortaklaşa işbirliği içerisinde olmak. Buradaki buraya yıldız atıyorum. Bu e, grup çalışmaları rekabet olarak algılanabiliyor. E, buna dikkat edelim. Birlikte çalışma ve işbirliği becerilerini tabii ki de geliştirir. Amacı bu zaten. Öğrencilerin kendine olan güveni başardıkça, yeteneklerini farkına vardıkça özgüvenleri de ne yapacaktır? Artacaktır. Farklı düşüncelere saygı duyacak. Tabii grup çalışmasında empati yapacak, karşıdakine saygı duyacak, işbirliği içinde çalışacak. Zaman kaybına yol açtığı için ders başarısını düşürür. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü zaten biz bunları ders saatlerinde yapmıyoruz sevgili öğrenciler. Aşağıda ifadelerin hangi alandaki sorumluluğumuza ilgili olduğunu belirleyin diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Buraya yazacakmışız. Evet, evdeki mi, okuldaki mi? Okul eşyalarını korumak okulla alakalı olduğu için zaten hemen okulu buraya yazıyorum sevgili öğrencilerim. Odamızı toplamak okuldaki değil evdeki odamızı kastettiği için bu evdeki olacak. Evet, öğretmenimizin sözünü dinlemek. Öğretmen okulda olduğu için öğretmen okuldaki sorumluluğumuz içerisinde. Evcil hayvanımız, hayvan beslemekte evde olacağı için evdeki sorumluluğumuz. Derse zamanında gelmekte okulla alakalı olduğu için nedir? Okuldaki sorumluluğumuzdur sevgili öğrenciler. Evet, yine doğru yanlış etkinliğimiz var. Çocuk haklarının neler olduğunu bilmenin bize bir faydası yoktur. Bak, çok büyük bir yanlış sevgili öğrencilerim. Haklarımızı bilmezsek e, haklarımızı elimizden alırlar. Sevgi ve ilgi görme, dengeli ve düzenli beslenme, dinlenme, oyun oynama, barınma çocukların olmazsa olmaz haklarındandır. Evet sevgili öğrencilerim, bu e, çocukların sevgi, ilgi görme, şefkat, bunlar çocukların haklarıdır. Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'nin de aralarında bulunduğu yüz kırk iki ülke tarafından ne yapılmıştır? İmzalanmıştır sevgili öğrencilerim. Doğrudur.
Çocuk olarak haklarımızı kullanırken çeşitli zorluklarla karşılaştığımızda haklarımızdan vazgeçmeliyiz. Hayır sevgili öğrencilerim, haklarımızdan vazgeçmiyoruz. İcap ediyorsa yasal yollara başvuruyoruz sevgili öğrencilerim. Özgürlüklerimiz sınırsız olabilir mi? Hayır sevgili öğrencilerim. Başkasının sınırlarına geldiğimizde özgürlüklerimiz sınırlanır. Evde, okulda ve sokakta üzerimize düşen tabii ki de sorumluluklarımız vardır sevgili öğrencilerim. Sorumluluklarımızı yerine getirmek özgüvenimizin azalmasına mı? Hayır, kesinlikle. E, vazifemizi yapmak, sorumluluklarımızı yerine getirmek e, bizim e, kendimize olan güvenimizi niye azalsın? Sözlerimiz, kararlarımız ve hareketlerimiz bize sorumluluklar yükler. Tabii ki de yaptığımız şeyin bir sonucu olacak. Zaten sorumluluk bunun sonucunu kabul etmek demek sevgili öğrencilerim. Birine bir şey söylüyorsanız hakaret diyelim ki sorumluluğunu üstlenmek zorunda kalırsınız. Ona göre kendinize dikkat edeceksiniz. Sorumsuz insanlar kendilerine ve topluma karşı faydalı değil, zararlı olurlar. Çünkü sorumluluklarını yerine getirmezler, toplumunda kanayan yaralara yol açarlar. Okul yalnızca bilgi öğretmeye amaçlayan bir kurum kesinlikle değildir. Çünkü okulda bizler eğitim kısmı dediğimiz sorumluluk alma, kendimize güvenme, e, vazifelerimizi öğrenme gibi bir sürü şey öğreniyoruz sevgili öğrencilerim. Öğrenciler okullarda çeşitli amaçlarla kurulan eğitsel topluluklara katılarak yeteneklerini geliştirebilirler. Tabii ki de doğru. Bağımsızlığımız ve özgürlüğümüz çok önemlidir. Bunun için icap ederse ölmeyi bile göze alan bir toplumuz sevgili öğrencilerim. Bizler, bizim için bağımsızlık yaşam demek. T B M M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da, evet doğrudur sevgili öğrencilerim. Son olarak da milli bayramlarımızdan Zafer Bayramı her yıl yirmi üç Nisan'da mı kullanılır, kutlanır sevgili öğrencilerim? Tabii ki de hayır. Zafer Bayramı nedir sevgili öğrencilerim? otuz Ağustos'ta kutlanır. Evet, sağlık, barınma, giyim. Yukarıda bakın haklar verilmiş. Yukarıdaki çocuk haklarıyla ilgili görselleri eşleştirin diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi aşağıya doğru indiğimizde bakın burada elbiseler ve giyim kuşamdan bahsediyorsa bu bizim ne hakkımızdır sevgili öğrencilerim? Evet, giyinme hakkımızdır. Evet, burada çocuğun bakın fikirlerinden e, bahsettiği için bu nedir sevgili öğrencilerim? Düşüncelerini özgürce ifade etme. Yani şöyle kısaca yazayım. O zaman ifade özgürlüğü olarak yazayım sevgili öğrencilerim. Yani düşüncelerini diye ekleyebilirsiniz. Evet, burada da bakın bir doktor görüyorsunuz. Doktor bize hemen aklımıza hangisini getirir sevgili öğrencilerim? Sağlık hakkını getirir değil mi? Evet, sağlık hakkımız. Evet, okulda eğitim görüldüğü için zaten bu da hemen eğitim hakkıdır diye yazacağız.
Eğitim hakkı. Yani burada da sevgili öğrencilerim bakın bunlar yiyeceklerin hepsi neyle alakalıdır? Beslenme ile alakalı olduğu için buna da beslenme hakkı olarak yazacağız. Evet, burada e, E'de hangisini görüyorsun sevgili öğrencilerim baktığınızda? Evet, bir ev görüyorsun. Bu bize neyi e, akla getirecek? Barınma hakkını değil mi? Evet, burada da eğlence oyundan bahsettiği için oyun oynamak çocukların hakkıdır. Oyun oynama diye yazalım. Evet. Aşağıdaki verilen sorumlulukların ait olduğu alanı belirleyerek harflerin ilgili olduğu yıldızın içine yazın diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. Şöyle sığmayacak. Ağaçlara zarar vermemek. Ağaçlara zarar vermemek neyle alakalı sevgili öğrencilerim? Evet, çevreyle alakalı değil mi? O zaman A'yı yıldızın içine yazıyorum. Odamızdaki dağınıklıktan bahsediyor. Oda dediği için sevgili öğrencilerim bu da ailede olacaktır. B'yi e, buraya yazıyorum. E, söz hakkı alarak derse katılmak. Dersle alakalı olduğu için C'yi buraya okula yazıyorum. Evet. D yatağımızı düzeltmek. Yatakta sevgili öğrencilerim evle alakalı olduğu için buraya yazıyorum. Evet. Şöyle sığacak alana geldi. Evet. Zil çalınca içeri girmek. Bu da neyle alakalıdır? Okulla alakalıdır. Sokak hayvanlarını korumak sevgili öğrencilerim. Bu da çevrede olan bir şeydir. Evet. Şurada atladık galiba. Evet. Şu Ç'yi atlamışız. Çöpleri çöp kutusuna atmak. Bu da çevreyle alakalı sevgili öğrencilerim. Şuraya Ç yazabilirsiniz. Atlamışız bunu. Evet, kantinde sıraya girmek. Bu da okulla alakalı sevgili öğrencilerim. Kırmızı ışıkta beklemek. Ee, kırmızı ışıkta beklemek neyle alakalı? Bizim çevremizde gerçekleştiği için çevreyle alakalı değil mi? Yemek masasını toplamak da evimizle alakalı olduğu için bu da evdeki, ailedeki sorumluluklarımızla alakalıdır. Evet, yine haklar verilmiş sevgili öğrencilerim. Çocuk haklarını ilgili davranışların yanına yazın diye söylemiş. Şimdi arkadaşlarımla yaptığımız futbol maçları zevkli e, geçiyorsa sevgili öğrencilerim, bu bizim neyimizle alakalıdır? Oyun oynamakla alakalı değil mi? O zaman bu bizim ne hakkımızdır? Oyun e, hakkımızdır. Buraya A'ya oyun hakkı diye yazıyorum. Evet. Hastanede doktor ateşimi düşürüyor. Yani bu da bizim sağlıkla alakalı değil mi? Evet. Sağlık. Bakın hastane dediği için hemen sağlık hakkı diye yazıyorum. Evet. Gün içinde sebze meyve tüketmek. Bu da bizim neyimizle alakalı? Beslenmemizle alakalı değil mi? Evet. Yaz tatilinde köyümüze gitmek istediğimi aileme söyledim. Bakın ailesine söylemiş. Yani fikrini ifade etmiş. Evet, düşüncelerini ifade etme hakkı.
Ya da özgürce ifade etme diye de yazabilirsiniz. Evet. Burada zaten yazıyor neyle alakalı oldu. Düşüncesini açıklama hakkı. Bunu da buraya yazabilirsiniz. Evet. Doğduğumuz andan kısa bir süre sonra kimliğimiz hazırlanmaktadır. Evet, bu da bizim bir ülkeye vatandaşlık, aidiyet değil mi sevgili öğrenciler? Vatandaşlık hakkı olarak ne yapacaksınız? Yazacaksınız. Evet, doğru yanlış etkinliklerimiz yine. yirmi Kasım bütün dünyada, ülkelerde Dünya Çocuk Hakları Günü olarak ne yapılır sevgili öğrencilerim? Evet, e, kutlanır değil mi sevgili öğrencilerim? Bunu o zaman ne yapıyorsunuz? Doğru olarak yazıyorsunuz. Evet, on sekiz yaşından küçük her birey birer çocuktur. Evet, e, bu da doğrudur sevgili öğrenciler. Engelli çocukların hayatlarını kolaylaştırmak sadece ailelerin olur mu? Hayır sevgili öğrencilerim. Çevredeki e, kurumların, kuruluşların, devletin, herkesin sorumluluğundadır. Yanlış. Çocukların en temel hakkı tabii ki de yaşama hakkıdır sevgili öğrenciler. Bütün her şey için bakın yaşam hakkı birincil haktır. Her çocuk temiz bir çevrede yaşama hakkına tabii ki de sahiptir. Aile bütçesine destek vermesi gereken çocuklar eğitimlerine ara verebilirler. Yanlıştır, çalıştırılamazlar. Bu çok fazla sorulur. Yıldız koyuyorum. Çocuklar aile içinde söz söyleme hakkına tabii ki de sahiptirler. Ailesinin sağlık güvencesi olmayan çocuklar hastalıklara karşı aşılanma hakkına sahip değildirler. Yanlış. Bunlar ücretsizdir. Devlet vermek zorundadır. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre her çocuğa doğumdan hemen sonra bir isim tabii ki de ne yapılır? Verilir ki bir ülkeye, devlete aidiyeti olsun, vatandaşlık hakkından yararlansın. Yine doğru ve şifre ortaya çıkmış sevgili öğrencilerim. Bakalım hemen. Çocukların beslenmesi güvence altına alınmış haklardandır. Evet. Doğru yanlış nasıl? Evet. Baştaki doğruymuş sevgili öğrencilerim. Evet. E, doğrudur sevgili öğrenciler. Çocukların temel haklarından biri de evet oynamak onların doğal hakkıdır. yirmi yaşından küçük değil. Kaç olması lazım? on sekiz olması lazımdı. Yanlış olmuş. Yani Çocuk Hakları Sözleşmesi evet kabul edildi. Doğrudur. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi imzalayan ülkeler arasında yer alır tabii ki de. Yani çocuklar boş zamanlarında bir işte çalışabilir. Hayır, çalıştırılamazlar. Yanlış. Evet. Bir konu hakkında çocukların fikirlerini belirtmene gerek yoktur. Yanlış. Onların da düşüncelerini ifade etme hakkı var. on iki yaşından büyük çocukların sahip olduğu haklar on iki yaşından küçük çocukların sahip olduğu haklardan fazladır. Hayır. Sevgili öğrencim, çocukların hakları evet herkes için eşittir. Çocuklar doğduğunda vatandaşlık bir isim hakkına sahip olurlar. Doğrudur. Evet, yüz kırk ülke tarafından imzalanmıştır. Doğrudur. Evet, çocuklar anne babaları istemezse eğitim alamazlar kısmı yanlıştır. Bu zorunlu sevgili öğrencim. İcap ediyorsa anne babaya ceza yazılır. Evet, tüm insanlar gibi çocukların da en temel hakkı yaşama hakkıdır. Doğrudur. Evet, bunları yerleştirdiğimizde sevgili öğrencilerim ortaya ne çıkıyor zaten? Çocuk hakları çıkmış oluyor. Evet, çocuk hakları. Evet. Uygun kelimeleri yazın diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi bakalım.
Sorumluluklarım. Evdeki sorumluluklarım. Bakın odamı e, düzenlemek evdeki sorumluluklar. Daha sonra sevgili öğrencilerim bakayım tekrar. Yazsak ya da nasıl yapabiliriz? Evet, yazalım. O zaman şöyle odamı düzenlemek. Zaten burada var sevgili öğrencilerim. Evet. Zamanında uyumak. Bu da evle alakalı sevgili öğrencilerim. Zamanında uyumak. Hızlı yazıyorum. Zaten burada yazıyor sevgili öğrencilerim. Buraya otomatik getirebilirsiniz. Okuldaki sorumluluklarımızı hangisini yazabiliriz? Derse zamanında gelmek. Bakın derse evet, zamanında girmek okulla e, alakalıdır sevgili öğrenciler. Bir de öğretmenin sözünü kesmemek. Öğretmenin, kısaca yazıyorum, sözünü kesmemek sevgili öğrencilerim. Bunu da buraya yazarsınız. Zaten diğer ikisi de sokaklara çöp atmamak, sokak hayvanlarını korumak buraya. Sokaklara evet çöp atmamak. Bir de sokak hayvanlarını evet sokak hayvanlarını korumak. Uzun uzun yazmıyorum sevgili öğrencilerim. Zaten aşağıda yazıyor. Evet. Doğru ise yeşile, yanlış ise kırmızıya demiş sevgili öğrencilerim. Hemen bakalım şimdi. Ülkemizde milli egemenliği temsil diğer Türkiye Büyük Millet Meclisi tabii ki de doğrudur. Çünkü seçmesi bizim seçtiklerimiz bizi oradan yönetiyor değil mi? Evet. Türkiye'de seçme ve seçilme hakkını kullanabilmek için yirmi beş yaşını doldurmak ifadesi yanlıştır sevgili öğrencilerim. Evet. Çünkü on sekiz olmuş olması lazım. Evet, Cumhuriyet yönetimi vatandaşlara hak ve özgürlükler evet sağlamıştır sevgili öğrencilerim. Evet, Cumhuriyet'le birlikte bir sürü kazanım elde ettik. Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla birlikte yönetim yetkisi millete evet devredilmiştir. E, belli bir kişi, zümre, şahıs yönetmiyor ülkemizi. Cumhuriyet'in ilan edildiği gün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak ne yapar? E, sevgili öğrencilerim e, kutlanır. Nereye yapıyoruz? Çünkü yani Cumhuriyet'in ilan edildiği gün e, Cumhuriyet Bayramı. E, şöyle yanlışlığı şurada. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim'de ilan edildi. Ulusal Egemenlik sevgili öğrencilerim yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Bu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla alakalı. Burada bir uyuşmazlık var. Burası yanlış. Kırmızı olacak. Bağımsızlığımızın korunması için birlik ve beraberlik içinde olmalıyız. Evet sevgili öğrencilerim, bu da doğrudur. Doğru yanlış. Ne demiş? Evet, işaretleyin demiş zaten, hemen işaretleyebiliriz. Okul insanın sosyalleşmesinde önemli bir rol oynar. Tabii ki de sevgili öğrencilerim doğrudur. Okulda sosyalleşmek ne demek? Diğer insanlarla etkileşime geçmek demek. Öğrenciler ilgi, istek ve yeteneklerine uygun sosyal etkinliklere katılabilirler. Tabii ki de doğru. Katıldığımız sosyal etkinliklere sorumluluklarımızı yerine getirmediğimiz zaman sorun olmaz olur mu? Hayır. Sorumluluğu nerede yerine getirmezseniz arıza çıkar, sorun olur.
Okuldaki eğitsel ve sosyal etkinliklere katılım sağlamak sosyalleşme konusunda tabii ki de ne yapar bizlere? Olumlu katkılar sağlar. Okul çağındaki çocukların okula gönderilmemesi eğitim haklarının ihlalidir. Yani haklarını gasp etmektir. Doğru, suçtur yani. Eğitsel ve sosyal etkinliklere katılımın zorunlu tutulması gerekir diye söylüyor. Hayır, bunlar gönüllülük esasına göre olacağı için yanlıştır. Kermesler yardımseverlik, tabii ki de birbirimize yardım ettiğimizin göstergesi. Onlar için e, emek vermek, etkinlik yapmak, para toplamak değil mi? İletişim kurma, kendini ifade etme, sorunlara çözümler üretebilme becerileri okuldaki etkinliklerde ne yapılabilir? Evet sevgili öğrencilerim, öğrenilir. Okullarda işte asıl eğitim dediğimiz kısım bunlar zaten. Evet, doğru yanlış demiş yine. Çocukların sahip olduğu hakları kullanabilmesinin öncelikle haklarının farkında olması gerekir. Tabii ki de doğru sevgili öğrencilerim. Haklarınızın farkında olamazsanız ne yapamazsınız? Kendinizi savunamazsınız. Sizi kandırırlar. Tüm insanlar gibi çocukların da temel haklarından ne yapması lazım sevgili öğrencilerim? Evet, biri eğitim öğretim hakkıdır. Ee, bu da doğru sevgili öğrencilerim. Herkesin zaten bunlar ortak hakları. Ailede çocukların da fikirleri tabii ki de alınmalıdır. Özgür fikirlerini açıklama hakları var. Ee, para kazanmak için çocukların eğitim görmek yerine çalışmasına bir sakınca yoktur sevgili öğrencilerim. Bu e, yanlıştır. Kaçıncıya karşılaşıyoruz artık? Her çocuğa doğumundan hemen sonra bir isim verilmesine ve çocuğun bu isimlerin nüfus kütüğüne kaydedilip ona bir kimlik verilmesine lüzum yoktur, olur mu? Vatandaşlık hakkı o zaman gasp edilmiş olur sevgili öğrencilerim. Yanlış. Devletler çocukların boş zamanlarını değerlendirmeleri ve eylemleri için parklar ve bahçeler yaparlar. Evet, doğrudur. Her çocuğun hastalıklara karşı aşılanma ve nitelikli sağlık hizmeti, kaliteli yani sağlık hizmeti alma hakkı vardır. Devletin çocukların kişiliklerini, zihinsel ve bedensel yeteneklerini geliştirme hakkını gözetmesine ihtiyaç yoktur, olur mu? Yanlış sevgili öğrencilerim. Çocukların zihinsel ve bedensel gelişimlerini devletler ne yapmalı sevgili öğrencilerim? Desteklemeliler. Evet. Özgürlükler sınırsız olmadığı için insanlar evde, okulda, sokakta, trafikte istediği gibi davranamazlar. Doğru, kurallara uymak zorundadırlar. on beş Temmuz gecesi kahraman Türk milleti darbe girişimini evet engellemiştir. Sokağa çıkmıştır sevgili öğrenciler. Yeryüzünde yaşayan her çocuğun eğitim öğretim görme hakkı yoktur, olur mu? Ne kadar yanlış. Herkesin, herkesin nerede olursa kim olursa. on sekiz yaşından küçük bir insan çocuktur. Irk, dil, din, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın her çocuk insan haklarından yararlanmalıdır. Evet, doğrudur. Ayrımcılığın her şeyine karşıyız. Sevgi ve ilgi görme, dengeli ve düzenli beslenme, eğitim görme, dinlenme, özgürce oyun oynama, barınma her çocuğun olmazsa olmaz hakları arasında. Evet, doğrudur. Sevgili öğrenciler, çocuklar güçlerini Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden almaktadırlar. Evet, doğrudur. Çocuklar bütün hakları doğuştan doğduğu, bir çocuk doğduğunda beslenmesi, barınması, sağlık hizmeti her şeyden otomatik olarak yararlanacak şekilde doğar.
Evet, hak ve sorumluluk. Şimdi sevgili öğrencilerim, bizim almamız gereken e, haklarımıza sorumlulukta yaptığımız şeyin bedelini ödeme gibi veya e, sonucuna katlanma olarak düşünürsek daha kolay yaparız. Sorumluluk, bakın verdiğim sözü e, tutmak e, diye söylemiş, yazmış. Hak mı sorumluluk mu? Okulda kendi istediği sosyal etkinliğe katılmak bizim bir hakkımızdır sevgili öğrencilerim. Evcil hayvanların bakımını, yani bizim bir hayvanımız varsa onu ne yapacaksınız? Sorumluluklarınızı, görevlerinizi yerine getireceksiniz sevgili öğrencilerim. Bu sorumluluktur. Temiz ve sağlıklı bir çevrede yaşamak bizim de birer hakkımızdır. Evet, elde etmemiz gereken şey olarak düşünün. Sorumluluk yerine getirmemiz gereken olarak düşünün. Ödev, proje gibi çalışma zamanında yapmak bir sorumluluktur. Kafanızın istediği zaman yapamazsınız sevgili öğrencilerim. Okulda uygulanan güvenlik tedbirlerine uygun davranmak da nedir bizim için? Birer sorumluluktur sevgili öğrencilerimiz. Aşağıya şöyle inelim. Düşüncelerimizi özgürce ifade etmek bu bir haktır. Bak bunu yapabilmeliyiz. Engellenmemeli. Kendine ait özel bilgilerin açıklanmamasını istemek bu da sevgili öğrencilerim bizim gizlilik hakkımızdır. İnterneti eğitsel yararlar için kullanmak bu bir sorumluluktur. Kötü şeyler için kullanırsanız sevgili öğrencilerim sonucuna katlanırsınız. Bir yaptırımı olur. Kendi bireysel farklılıklarına saygı gösterilmesini istemek bu da bizim elde etmemiz gereken bir haktır. Aile içinde saygı ve destek görmek bu da bir insan olarak bizim neyimizdir? Hakkımızdır. Komşuları rahatsız etmemek de bir sorumluluktur. Bakın sevgili öğrencilerim, şunu düşünün. Sorumlulukların eğer yerine getirmezseniz bir cezası veya bedeli olur. Böyle düşünürseniz sorumluluğun ne olduğunu bulmuş olursunuz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, etkinliklerimize bu kadar. Bunları da tamamlamış olduk. Sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.